İnşallah simidimizi yaptık. Nefis mis gibi. Hı hı. Tabak getir üstüne böyle düzen. İşte. Tabağı getirir misiniz? Gizem bir tane tabak getirir misin? Tarifini vereyim. Bir kilo un, kabartma tozu, bir paket yağ. İster yarım yağ ölçüne göre siz kendiniz nasıl istersiniz. Bir, bir paket yağ, kabartma tozu, bir bar mahlep, bir tatlı kaşığı, yoğurt, süt, siz nasıl isterseniz. Bunları yumuşak bir kıvamda yoğuruyoruz. Simit gibi yuvalayıp susam, pekmezli suya bulup sonra susama bulayıp fırında kızartıyoruz. İşte böyle oluyor. İçindeki yağ, un, tuz, su, işte yağ, un, tuz, süt. Kabartma tozu. İşte hazır. İşte. Nasıl şey yapalım? Ya bak burada işte böyle. Ya bir tabağa koymamız gerekiyor. Kıyır kıyır. Kabartma tozu. Karbonat da azıcık atabilirsiniz. Ben de biraz çay içiyorum. Hepimize afiyet olsun. İnşallah Allah kabul eder. Kandilimiz mübarek olsun. Hepimize Allah huzur, mutluluk getirsin inşallah. Çoluk çocuğumuza üç güç, iç güç, iş nasip etsin. Sağlık, huzur nasip etsin cümlemize inşallah. Sizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.